Hamilelik depresyonu anne adaylarının yaklaşık yüzde on yüzde yirmisinde görülen bir rahatsızlıktır. E, hamilelik dönemi e, pek çok duygunun bir arada yaşandığı bir dönemdir. E, bu e, duygular arasında mutluluk, sevinç olduğu gibi e, bir takım olumsuz duygular da yaşanır. E, korku, endişe gibi e, duygu durum değişiklikleri yaşanır ve e, bunlar çok inişli çıkışlı e, duygular olduğu için, yaşandığı için bu depresyona kadar e, varabilir. E, hormonal değişikliklerle birlikte anne adayları e, hamilelikte depresyon yaşayabilirler. Daha önce geçirilen e, depresyon, e, aile içi e, ilişkiler, e, aile ilişkilerindeki sıkıntılar, hamilelik öncesi ve e, hamilelik boyunca çıkan bir takım tıbbi sorunlar, e, stres gibi durumlar e, hamilelik depresyonuna e, katkıda bulunurlar.